Sarı kırmızılı taraftarların istifaya davet ettiği Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Gaziantep F K maçının hemen ardından soyunma odasına indi. Galatasaray taraftarları, Sarı Kırmızılı kulübün yönetimini istifaya davet etti. Mücadelede takımlarının bir ila sıfır geri düşmesinin ardından tribünlerde kısa süreliğine yönetim istifa tezahüratı yükseldi. Müsabakanın bitiş düdüğünün ardından tepkilerini artıran taraftarlar, aciz yönetim istemiyoruz ve transferler nerede? Diye bağırdı. Taraftarlar, oyundan çıkarken İlkay Gündoğan'a da tepki gösterdi. Özbek soyunma odasına gitti. Karşılaşmanın ardından çok sinirlendiği görülen Başkan Dursun Özbek, doksan dakikanın ardından soluğu soyunma odasında aldı. G. Saray eğer çarşamba günü Atletico Madrid önünde ters bir sonuç alırsa kriz daha da derinleşecek.